Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir Erkan Meriç videosuyla yeniden karşınızdayız. Sizler için karizmatik oyuncumuzun Instagram hesabından paylaştığı yeni kareleri sunacağız. Bildiğimiz gibi kanalımızda sizler için her zaman Erkan'ın ve Hazal'ın yeni paylaşımlarını, onlarla ilgili haberleri sunuyoruz. Bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, yorumlarda fikirlerinizi bildirmeyi ve beğenseniz beğen butonuna basmayı lütfen ihmal etmeyin. Sahne hayatına ilk önce modelcilikle başlayan, sonra birçok dizilerde yer alan, en son Adını Sen Koy dizisinde oynadıktan sonra hiçbir dizide yer almayan Erkan Meriç, bakalım bu sezon yeni diziyle başlayacak mı? Böyle giderse Erkan Meriç dizi hayatına yeniden ara verecek galiba arkadaşlar. Erkan Meriç dizisiyle ilgili hiçbir açıklama yapmadı. Bakalım Erkan Meriç'in yeni dizisi ne zaman başlayacak? Kanalımızı izlemede kalın. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek